<clears throat> Evet, şimdi güzel bir soru çözeceğiz. Sait Hoca ile Matematik kanalından aldığımız e, bir soru. Şimdi e, aşağıda verilen satır ve sütun eşit sayıda hücreden oluşan bir şey verilmiş. A nedir diye soruyor. Şimdi burada n tane satır, n tane sütun olsun. Bu n'inci sütun, n'inci satır. Bu da n eksi birinci satır veya sütun. Her ikisi de için geçerli. Şimdi burada satırdakiler üçer üçer artıyor. Şimdi o zaman biz birin üstüne kaç tane üç ekleyeceğiz? bir artı üç çarpı n eksi iki kadar ekleyerek biz neye ulaşmış olacağız? A sayımıza ulaşmış olacağız. E, peki neden böyle bir şey yaptım? Şimdi biz birinci sayıyı bir olarak biliyoruz. Bu dizi mantığı da geliyor aslında. Mesela A üç, mesela A bir artı ikide. Yani bu boşluk sayısının farkı kadar alıyoruz. E, şöyle de özetleyeyim. Mesela birinci sayı ne? bir. İkinci sayı ne? E, bir çarpı üç artı bir. İkinci sayı ne? E, üçüncü sayı ne? iki çarpı üç artı bir. Üçüncü şey ne? iki çarpı üç artı bir. Yani üçüncü de ikincisini alıyoruz. E, bunda da n eksi birincide de n eksi iki çarpı üç artı bir aldık. E, mantığı buradan geliyor. E, güzel. Güzel. <clears throat> Bu A'ya eşit oldu. Bir de buradan A'yı bulayım. Buradan ikişer ikişer azalıyor. Yine aynı mantık. N eksi bir için e, doksan altı doksan altı azalıyor. Mesela yine aynı mantık yapalım. Burası doksan altı. Burası nedir? doksan altı eksi iki çarpı bir. Burası ne? doksan altı eksi iki çarpı iki. Üçüncü, ha, bu üçüncü de iki yazıyoruz. Eksi iki çarpı iki. Şu iki zaten baş, başına sabit olarak geliyor. doksan altı eksi iki çarpı o zaman n eksi iki. Ne eşit A'ya? Ee, tabii bunları anlattığım için bu kadar uzun sürüyor. Yoksa bunları direkt denkleme dökebiliyoruz. Eksi iken artı dört eşittir. Şurada bir var değil mi? Aynen vardı. üç n eksi beş mi oldu? Tamam. Şunu karşıya attım. beş n e, yüz yüz beş. N buradan ne geldi? yirmi bir mi? Çok güzel. E, N yirmi bir ise birisini yerine koyup e, artık bulabilirim sayımı. E, şuraya koyayım mesela. Veya şuraya koymaya daha çok tercih ettim ben şu an. on dokuz çarpı üç artı bir de bize cevabı verecek. Bu da ne geldi? elli sekiz.